Merhaba hanımlar, Yeliz'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size bu yeleğimin her seferinde tek sorumuz vardı. Şu yarım örneğimizi nasıl yaptığımız artı hep sağ tarafı, sol tarafı göstermiştim. Bu sefer sağ tarafı nasıl bu yarım örneği koyduğumu ve şuraya kadar nasıl birleştirdiğimi göstereceğim size. Yalnız önce isterseniz yarım motifimi beraber yapalım. Üstüne de birleştirmesini beraber yapalım. Buyurun. Yine aynı ilk diğer motifimde yaptığım gibi 6 tane zincir yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın. Ve sonra ilk baştakine batıyoruz. Bu şekilde 1, 2, 3, 4 tane yapıyorum. 2 tane başını dolayıp üçlü trabzandan gene aynı şekilde aynı yapıyoruz diğer motifimizle birlikte. O 4 yapraklı, bu 2 yapraklı. 1, 2, 3, 4. Bakın 2, 3, 4, 1, 2, 3. Şurada bir bakın iki yapraklı olacak çünkü bu örneğimiz. Şu şekilde bakın tekrar bir 4 zincir yapıyorum ve batıyorum. 1, 2, 3, 4. Artık yaprağımız bitti. Sadece ikili olacak bu. Şunu hemen keselim. Şimdi bunu bu şekildeyken geriye dönüyorum. Geriye dönünce şu iki birleştirdiğimiz yer vardı. Şu ikisini şu şekilde bakın. İkisini yaptığımın ortasındakinin iki tanesini şu şekilde bakın, iyice yaklaştırayım. Şu şekilde bu ikisini alıyoruz bakın. Bakın. Buradan tekrar 4 zincir yapacağım. Bu sefer de ilk başa dönüyoruz bakın. Şuraya. Buraya batacağım.
İlk başta başladığımız yer olduğu için batması bazen zor olabiliyor. Şimdi artık 6 tane zincir. 2, 3, 4, 5, 6 ve gene başını 3 kere doluyoruz. Geri dönüyorum. Bakın. Bunun arkasını yapacağım şimdi. Hemen gene aynı 3 kere de çekip 4 kere de çekeceğim bunu. Bakın. 1, 2, 3. 3 kere başını doluyorum. Buranın içine dörtlü trabzandan 6 tane dolduracağız. 4, 6, 1, 2, 4, 5, 6. Bakın. Şimdi yaprağımızın birinin modeli oluştu. Bakın. Karşı tarafa da geçelim. Bakın. Gördüğünüz gibi modelimizin biri oldu. Şimdi diğerinin arkasını yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başını 3 kere doluyoruz. 1, 2, 3. Bir tane ipim bitmek üzere. Benim hemen hemen iki önüme denk gelmedi ama sanırım ikinci bir ipe geçeceğim gri ip için. Bakın kaç olmuş? 5. Bir tane daha yapıyoruz. 3 kere doladık. 2, 3, 4. O elimiz çıktı. 3, 4, 5, 6. Bu şekilde motifimizi bitiriyoruz. Bakın. Burada değil, şurada bitireyim. En ortasına batayım. Bakın. Motifimiz, yarım motifimiz şu şekilde. Diğeri de şuradaydı. Bu şekilde yarım motif yapıyoruz. Bakın. Yarım motifimiz çok basit. Bunu da artık arkasına doğru çekeceğim. Buradan şu şekilde.
Eklemesini yapacağım. Çünkü ben hepsini de eklerim. Bütün motiflerimde bu şekilde önce bir düğüm atarım. Ve arkasından da şöyle seçerek bakın. İçinden geçiririm ki belli olmasın. Hani çıkar mı kar. Şöyle daha hoş. Buyurun hanımlar. Bu da yarım motifimiz. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.